Herkese Üçgen Yazılım YouTube kanalından merhaba. Bugünkü videomuzda yeni sürüm olan N X yirmi beş sıfır altıya gelen yeni Sketch arayüzünden bahsedeceğim. Bunun için Sketch diyorum ve herhangi bir düzlem seçmeden OK deyip Top düzleme geçiyorum. Önceden burada bir profil komutu vardı. Artık bu profil komutu kaldırıldı. Bu line seçeneğindeki bir tane seçenekle beraber kullanmanız gerekecek. Geliyorum, buradaki birinci line komutuyla başlıyorum. İlk işim şöyle bir resetlemek. Senden noktaları seçmeni istiyor. Başlangıç, bitiş noktası dememle itibaren bu şekilde bir tane line çizmiş oluruz. Birbirini takip eden zincir line'ları çizmek istiyorsak hemen buradaki chain curve seçeneğini aktif ediyorum. Bu sefer birbirine bağlı hızlıca line'lar çizmiş oluruz. Şöyle bir seçenek var. Bunu da göstereyim. Geldim. Şuradan chain curve'ı aktif ettim. Bağlantıyı kopardım. Sonra yine devam ettim. Bu şekilde hızlıca işlemler yapabilirsiniz. Başka burada bilgi penceresinde sizin için neler önemli? Buradan kontrol A deyip hepsini siliyorum. Burada ölçüyü ve uzunluk ve açıyı sınırlandırabilirsiniz. Geldim. Dedim ki uzunluk yüz, açı kırk beş olacak. Artık bu şekilde ölçülü olarak da hızlıca çalışmış olursunuz. Önceden buradaki komutlara tıkladığımda burada bir snap point'ler çıkıyordu karşımıza. İşte orta noktasını seçmek istiyorum, bitiş, or ya da diğer noktaları seçmek istiyorum. Artık bunun yerine hızlıca şu şekilde işlemler yapabiliriz. Şöyle mouse'u sürüklediğimde ilk başta eğer tanımlı bir nokta değilse sarı olarak karşıma çıkıyor. Ancak böyle tanımlı bir nokta, başlangıç, bitiş, orta nokta olduğu zaman artık bu yeşil olarak karşımıza çıkıyor. Ancak eğer bu nokta seçimleri sizin için yetersiz ise buradan gelip point dialog dediğimde buradan tekrardan bizim o klasik snap option'lar karşıma çıkmış oluyor. Geldim. Şöyle direkt noktayı seçmiş oldum. Ancak dediğim gibi buradan tanımlı noktaları seçtiğinizde direkt olarak artık yeşil olarak karşımıza çıkmış olacak.
Şimdi aşağıdaki diğer seçenekleri göstereyim. Geldim yine line'a. Settings. Buradaki seçenek dediğim gibi bağlantılı curve'ler için kullanmak gerekiyordu. Alttaki referans geometri ise şunu yapıyor. Siz line'ı çizerken bunu direkt referans geometri olarak çizmiş olursunuz. Bu şekilde. Eğer bunları referans geometri yaptıktan sonra normal line haline getirmek istiyorsanız da üzerine geldim. Sağ tık convert to from reference dememle itibaren bunu eski haline çevirecektir. Ancak buradan gelip yine referans çizgi haline çevirebilirsiniz. Diğer bir seçenek buradaki line output seçeneği. Birinci seçenek segment only. Bizim klasik bu şekilde bir line çizecektir. Bir alttaki add infinite line. Bu da sizin normal çizdiğiniz çizginin sonsuz eğrisini verecektir bu şekilde. Çizgi yer alır ve ekstradan bu şekilde sonsuz bir referans line karşımıza çıkar. Üçüncü seçenek, bu da sadece sonsuz infinite line seçeneğini yapıyor bize. Şöyle tıklamamla itibaren sadece referans çizgi olarak karşımıza çıkıyor. Ancak bu referans çizgi sonsuz uzunlukta olacaktır. Şöyle baktığımda karşıma bu şekilde çıkıyor. Bunları da kendinize hiza almak için kullanabilirsiniz. Şöyle geldim. Bunları sildim. Şimdi burada line'daki bu seçenekler için her seferinde böyle bilgi penceresinde aç kapa yapmak yerine şunu da kullanabilirsiniz. Boşlukta sağ tık yaptığınızda buradaki tüm seçenekler yine karşıma çıkmış olur. Mesela geldim dedim ki şuradan bir segment only diyeyim. Çizgimi çizdim. Dedim ki artık zincir olsun. Ya da zinciri kapat. Bu sefer referans geometri olsun deyip bu şekilde komutu hızlıca kullanabilirsiniz.
Bu line'da diğer bir seçenek de şöyle altındaki line from midpoint. Bu da merkez noktasından büyüyen bir line çizecektir. Geldim. Bu şekilde direkt merkezden büyüyen bir tane line çizmiş olursunuz. Yine alttaki seçenekler tamamen aynı. Referans geometri aktif olursa bu şekilde, deaktif olursa bu şekilde yapacaktır. Alttaki bu output seçenekleri yine aynı. Merkezden büyüyen bir çizgi ve referans sonsuza uzayan bir tane çizgi. Diğer bir seçenek hemen buradaki arc. Bu da bilgi penceresi line'dakine benzer. Geldim. Merkez noktasını seç diyor arc'ın. Bu şekilde direkt bir tane arc çizmiş olurum. Buradan yine birbirine bağlı arc'lar çizecekseniz buradaki chain curve'ı aktif edebilirsiniz. Eğer referans geometri istiyorsanız bu şekilde referans bir arc çizebilirsiniz. Geldim mesela, dedim ki ölçüsü elli olsun. Aşağı yönde mi yukarı yönde mi olacağını soruyor. Dedim ki bu şekilde yönünde belirlemiş oldum. Aslında buradaki diğer komuttan her birinin kullanımı aynı. Sadece bilgi pencereleri değişti. Mesela geldim Circle'a ve ikonlarında bir değişiklik var. Merkez noktasını seç. Merkez noktası burası dedim. Çapı kaç? yüz olsun dedim. Ve bu şekilde işlemi yapmış olur. Geldim mesela siz buradan ölçüyü kilitleyebilirsiniz. Şuradan çap iki yüz olsun dediğinizde artık çap iki yüz Circle'dan istediğiniz kadar hızlıca oluşturabilirsiniz. Alttaki referans geometride de yine diğer seçeneklerde olduğu gibi hızlıca bir daireyi referans çizmek istiyorsanız kullanabileceğiniz bir seçenek. Diğer bir seçenek de buradaki rectangle seçenekleri. Geldim rectangle'a. Şöyle bir reset dedim. Sana genişliğini, yüksekliğini soruyor. Yine burada altta settings'te referans geometri var. Şimdilik kapatacağım. Bu şekilde hızlıca işlemi yapabilirsiniz.
Ve diğer bir seçenekte referans geometri dememle itibaren bu şekilde işlemi yapmış olursunuz. Rectangle'da başka buradaki from center vardı. Bu da çok sık kullanılır. Bu da merkez noktasından büyüyen dikdörtgen. Geldim dedim ki mesela merkez noktam bu. Bu şekilde bir tane line çizmiş olacağım. Pardon, dikdörtgen çizmiş olursunuz. Yeni Sketch arayüzüyle ilgili benim anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.